Oğlum Doğukan satın mı alıyorsun lan?
Vampir sen.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. İleride abonelere özel bir tane video yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Haberleşme verdim.
Ne demek ne, ne istiyorsun?
Haberleşmedeyim şu an.
Öldüm, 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 öldüm.
Kapıları kapattım, haberiniz olsun Begüm. Ben bir şuraya atlayayım diyeceğim de ondan korkuyorum ya. Enişte. Enişte bir şey soracağım enişte.
Çok yazıyorlar ya, ben görmedim.
Hangi arkadaşım burada ne
Enişte.
Ne oluyor lan? He?
Bam.
Begüm abla gel, Begüm abla gel. Yemek mutfağa, mutfağa git, mutfağa git.
Ben lobide birini indirdim.
Ben de birini aldım.
Nerede?
Şu an oyun salonunda iki kişi var. Bir Asena lobiye iniyor.
Restorana gelin çabuk biriniz.
Ece'yi kessem mi ki? Yanımda Ece var. Büyük ihtimal Mehmet'in cesedini bulamadılar.
Adli tıp çıkmadı herhalde. <clears throat> Başına da bekledim zaten bir süre. Hmm, benim sevgilimi kim öldürdü? Ha? Ağıt yakıyordum başında, yemin olsun. Kim öldürdü benim sevgilimi ya? Bırakın şu adam bir oyun oynasın, öğrensin mi ya?
Vallahi lo yazıktır, girdiğinden beri ölüyor çocuk. Kimi birini de ben buldum şeyde ya. Hmm, restoranın orada Bahar'la başında bekledik. Raporlayayım mı dedi. Yok dedim, bekle adli tıpı. O da çıkmayınca sen rapor verdin.
Begüm abla senin sesin gelmedi de ben adli tıp belki vardır diye yani görmedim çünkü o yüzden raporlamadım. Bu arada ben mühendisim, boş yere gitmeyin. Tamiri ben yaparım.
Oyun salonundaydım. Bir numara da oradaydı. Sonra kapılar kapandı. On numarayla kaldım. Öyle.
Arkadaşlar ben abi restorandan lobiden çıktım. Hatta şey kim diyor? Ben abla şeyin orada, kapının orada şeyi ağlıyordu.
Ne anlatacağız şimdi?
Mehmet abi işte Mehmet abi ağlıyordu işte. Aşağı indim, yedi numarada yanımdan geçti, sonra yapı girdi. Kim kimi kesti bilmiyorum. Hatta yüzde yüz ben abla zaten yapı etmiş.
Ee, ben zaten mühendisin çıktığı belli. Haberleşmeye tam girdim. Açmaya e, haberleşme açıldı. Baktım kimse de yoktu. Mühendis ölmemiş. İyi güzel.
İşimize yarayacak. Bu arada e, haberleşmeden sonra oyun salonuna gittiğimde bir numara vardı. Sonra o ne tarafa gitti? Elektrik tarafına gitti. Ece ile biz orada kapalı kaldık. Kapılar kapandı. üç numara Berna lobiye doğru indi. Nerede buldun Berna cesedi? Misafir odası mı? Restoran mı?
Kanka ben ilk görevimi okuma odasında Berzan'la yaptım. Sonra oyun salonuna gittim. Yanımda Ece vardı. Orada görev yapıyorduk. Bu neydi onun ismi ya? Böcek möcek öldüren ya. Haberleşme geldi. Yarıda kesildi. Sinirlendim hatta. O da biliyor. Tam geri döndüm baktım açtılar. Hemen yaptım. Sonra elektrik odasında pano görevini yaptım. Şeye gidiyordum. Tedavi yani o bir görevim var. Başka bir şey yok.
Berna nerede buldun cesedi?
Sesim geliyor mu şu an?
Sanki ölü lobideydi.
Kulaklık takmıştım, yayın açtım çünkü. Geliyor mu?
Lobideydi lobide.
Ya geliyor, geliyor. Geliyor bana Begüm abla.
Anlayamıyorum ki.
Tamam.
Süpürge, süpürgenin orada sermişler iki seksen benim manitamı.
<laughs> Senin, senin Marti'ye bu akşam şey yok. Rahat yok.
Yaktım bunu Berna.
Ne? Yaktım ağıt yaktım.
Oğlum öldürmeyin adamı ya.
Yaktım bunu.
<laughs>
Vallahi
Kına yakacağız kına.
Buna bir cigara
Boş mu geçeceğiz
öldürmeyin adamı ya.
yak.
Neyse Ece'ye.
şu anda, ne yapıyoruz?
Ece'ye ver Ece'ye.
Ya ben ne alaka ya, manyak mısın?
Oğlum boş yere köle eleyeceğiz lan.
Uyuz oldum.
Vedat Joker büyük ihtimalle. Uzun süre sonra ekiple bir video çekiyorum. Oğlum Şerif çıkacak lan.
Doğukan vampir, Doğukan vampir, Doğukan vampir.
Doğukan, ee, Vedat büyük ihtimalle Joker, haberin olsun.
Tolga kaç, Tolga kaç.
Vedat Joker, Joker. Ece'yi elettirmeye çalışıyor. Halbuki Joker. Şüphe çekmeye çalışıyor.
Kim Joker?
Vedat Joker. Vedat'ı Vedat'ı öldürün.
Aa,
Bahar A F K. Güvenlik odasında.
az önce yanımdaydı.
Bahar'ı kesebilirim aslında ya. Bahar'ı kesebilirim. Saniyem de var. Dur bakayım, kesebilirim. Kes abi Bahar'ı. Bahar'ı kes.
Bekle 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 bekle. iki saniye.
<laughs>
Yok.
Bekle.
Bu kadar basit. Aa, Berna Joker'miş. Ben Vedat Joker biliyordum. Hadi be. Mühendis olursam çok hoşuma gider de.
Of, yine köylü olduk ya.
Oyunun sana sürekli vampir verecek hali yok ya. Herhalde köylü verecek.
Şuradan bir mühendis olsam çok hoşuma gider. Hadi. Ya oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Yapmayacağım lan senin görevini. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? He?
Ben size söyleyeyim.
Onu Tolga'ya sor kanka.
Üçünüz de vampirsiniz ha.
Seni keseceğiz kanka. Gel buraya. Gel.
Vedat vampir, net vampir. Vedat vampir lan. Vedat vampir.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Koş. Oğlum gidin başımdan ya. Şuradan kaçmam lazım. <laughs> Süper. Hastaneden de çok korkuyorum. Şuradan bir şerif olsam. Vay be. Açın şunu, açın açın. Reportlayarak gideyim de ölmeyelim bari. Ölmedik.
Misafir odasında buldum ölüyü. Vedat oradaydı. Bilmiyorum, belki vampirdir, belki jokerdir. Başında turluyordu. Öyle.
Vampir kanalında mı kalmış bu? Doğukan oğlum Allah kitap aşkına ya. İki kere arka arkaya vampir oldun, şimdi de mi vampirsin bilmiyorum da. Vampir kanalında mı kalmış bu? Anlamadım da. Şimdi ben ilk başta bir iki üç haber, ilk haberleşme geldiğinde bir iki üç lobideydi. iki ölmüş. iki büyük ihtimalle Joker'di. Üçüncü vampir ikinin Joker olduğunu bilmiyordu galiba. Üçüncü vampir bir ile üçten ayrılmış diye düşünüyorum ben şu an. iki de Joker. Joker ölmüş. bir üç kesin vampir benim gözümde şu an. Üçüncü vampir kim?
Ee, evet. Elimin başındaydım kanka. Heh.
Ben vampir değilim. Berzan bir şey dinliyordu, lo- söylüyordu lobide. Onu dinliyorduk.
Hadi lan.
Sen de geldin Tolga hatta. Ee, hepimiz senin götüne takıldık. Ondan sonra ben ayrıldım. Okuma odasındaydım en son. Kimseyi de görmedim yani.
Şu çocuğu öldürüp durmayın artık ya. Bırakın da oynasın birazcık. <laughs> Yine ölmüş. <laughs> Neyse. Arka bahçedeydim ben. Vano açma görevim vardı. Ee, oraya gitmiştim. Doğukan'ın bana da sesi gelmedi. Büyük bir ihtimal şeyde kalmış. Vampir kanalında kalmış. Berzan da ölmüş. Vedat'tan da şüpheleniyorum ben ama ben Doğukan'a vereceğim ya.
Doğukan bir çık gir yap kanka. Bilmiyorum, ben şu an bir Tolga'dan şüpheliyim sadece.
Ne alaka ya?
Ben arka bahçedeydim. Haberleşmenin açılmasını bekliyordum. Mühendis çıktı ama büyük ihtimalle kimse onu yemişler. Çünkü mühendis hayatta olsaydı çoktan açmış.
Bak ben size bir şey diyeyim mi? Haberleşmeye tam ben geldim. Haberleşmeye tam geldim ben.
Olduğunu düşünmüyorum. Çünkü görev
Haberleşmeyi tam ben açmaya gittiğimde Bahar'ın reportu geldi. Ama şu e, infoyu da vereyim size.
Dayı, dayı sen boş konuşuyorsun ya.
Lobideyken bir üç bak lobi
Vedat beni gördüğünde ölü var ölü var dedi. Süresi yetmedi beni öldürmeye. Vedat bence vampir.
tamam, büyük ihtimalle Vedat kesti zaten altıyı. Büyük ihtimal enişteyi o kesti. Berna.
Tamam, Vedat'a verelim o zaman.
Vedat Joker'im dedi ama lobide.
Berna sen de vampirsin büyük ihtimalle.
Lobide kesmeyin beni işinize
Vedat'a verelim.
Ben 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 Vedat'a kes, ben Vedat'a vereceğim ben.
yararım falan diye bağırıyordu lobide.
Berzan büyük ihtimalle ya Joker. Bakalım. Aynen. Vedat vampir. Süper. Çünkü iki numara Joker belliydi yani. Ortaklık yapmaya çalıştı. Bak bir şey diyeyim mi size? Bak bak Doğukan sen de vampirsin. Bak konuş bakalım. Konuş.
Ya vampir olduğunu
Doğukan senin zerre sesin gelmiyor. Vampir kanalında kalmışsın. Oğlum kimse de gelmedi. Sen beni burada öldüreceksin ya. Koru beni şundan. Doğukan'dan koru beni. Doğukan'dan koru beni. Büyük vampir çıkarsan var ya. Senin vampir kanalından ses mi geliyor? Ben anlamadım ki. Ya yemin ediyorum var ya böyle bir şans yok ya. Tam adli tıp oldum. Tam adli tıp oldum. Bak tam adli tıp oldum. Gittim tam ölüm kokusu barın önündeydi. Reportlayamadan kestiler.
Abi sesim gelmiyor mu?
Vallahi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Vedat.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İleride bir saatlik videolar gelecek. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.